Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Hadi Hiloş, sen de zıpla. Hadi. Hadi atla. Atla Hiloş, atla. Hadi. Hop, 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 hop. <laughs> Bir daha, bir daha hadi. Bir daha zıpla.
Gel dikkat et.
Bak Hiloş kendisi gidiyor, gördün mü? Ya. Bak yavaş yavaş gidiyor. Bak. Sen de gidiyor musun? Hadi bak şimdi oradan geri dön. Geri dön. Sen zıplama yerine gidecek misin?
Evet.
Bak çocuklar zıplıyorlar. Burası Ebubekir Parkı.
Ebubekir Parkı, Bağcılar Belediyesi.
Bağcılar Belediyesi. Evet. Evet, Zeynep konuşuyor. Burası neresi Zeynep?
Bağcılar Belediyesi Ebubekir Parkı.
Evet. Hangi kanalımıza abone olmayacaklar?
Ne?
Hangi kanalımıza abone olacaklar?
Şaban Ekinbaş kanalımıza abone olmayı unutmayın. O 110 like gelirse bir tane daha video gelir.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi İloş, zıpla. Zıpla hadi. Hadi zıpla sen. Hadi. Sen de zıplasana. Gitsin, duruyorsun orada duracağına. Bak hop. Aa, sen de git. Hah bak düştü kız senden. Hadi git, hadi git. Hadi git, hadi. Hadi git. Hop. Tamam mı? Hadi gel.
Hadi.